Uzun, çok uzun zaman önce, yaklaşık dört bin yıl önce Mezopotamya'da Keldanilerin Uru adında bir şehir vardı. İçinden akan sazlık bir nehri, büyük bir tapınağı ve gelip giden birçok tüccarı olan hareketli bir şehirdi. Üç oğlu olan Terah adında bir adam yaşıyordu. Avram, Nahor ve Haran. Ancak oğlu Haran genç yaşta öldü. Haran'ın oğlu Lot, büyük babası ve amcasının himayesine bırakıldı. Bir gün Dera, ailesiyle birlikte evini terk etmeye ve yeni bir ülkede daha iyi bir yaşam hayaliyle Kenan diyarına gitmeye karar verdi. Hayvanlarını ve ailelerini Fırat Nehri boyunca kuzeye doğru uzun bir yolculuğa çıkardılar. Sonunda Haran adında bir şehre vardık. İnsanlarla dolu ve ticaretle gelişen bir şehir. Dera orada kaldı ve sonunda aile hikayesinin sona erdiği Harran'da öldü. Ama Tanrı Avram'ı oraya çağırdı. Tanrı Avram'a, "Avram, sana göstereceğim ülkeye git," dedi. Avram yetmiş beş yaşındayken ailesi ve mal varlığıyla birlikte imanla yola çıktı. İbrahim'in büyük imanının öyküsü burada başlar. Bu, İbrahim'in hikayesi üzerine bir testtir. Avram'ın babası Terah'ın yaşadığı kentin adı neydi? Doğru cevap numara iki Keldanilerin Uru. Tanrı Haran'da kimi çağırdı? Doğru cevap numara üç Avram. Avram Tanrı'nın sesini duyup yola çıktığında kaç yaşındaydı? Doğru cevap yetmiş.
Come to Hello Christian, hear the stories of the Bible, sing, laugh, and have some fun together. Hello Christian.